Hmm. Mam, mem, mim, mum, mum. Mam, mem, mim, mum, mum.
Sefer, hiç gitmesek mi ya?
Neden gülüm, ne oldu?
Ya Selami'ye baksana. Sabahtan beri iki koli çiğ yumurta içti. Bir de çerez niyetine bıldırcın yumurtası atıyor. Ben nasıl baş edeyim bununla?
Aldık başımıza tatlı bela ama dur bakalım. Selami.
Eh.
Kardeş ben sana bir şey soracağım.
Sonra.
Bu yarışma yeni sesler keşfetmek için değil mi kardeşim? Öyle. E, sen daha önce çıkmışlığın var, tanınmışlığın da var. Niye katıldın ki bu yarışmaya?
Sefer abi, benim piyasaya kendimi yeniden kanıtlamam lazım abi. Adeta yeni gelmedik, geri geldik dercesine. Bizim piyasa vefasızdır Sefer abi. Sen bilmezsin.
Selami, sizin piyasa patates piyasası değil miydi ya?
O başka, bu başka yenge. Bu arada kızmıyorsun değil mi senden aynı yarışmaya katılıyorum diye? He?
Ay yok canım, kızar mıyım? Hatta sevindim bile. İyi ki katılmışsın. Yani ne güzel bak. Yol arkadaşlığı yapıyoruz burada.
Ha, sağ ol yengem. Sefer abi.
Ha kardeşim söyle.
Ya bu arada sen deneyeceğim şöyle uygun bir benzinlikte dur da şu yumurta stoğumu bir yenileyim. He abi, malum bu sesi açmak lazım.
Tamam olur kardeş, tamam olur.
Allah razı olsun abim.
Senden de.
Seyfettin ya, seni daha önce şarkı söylerken hiç duymamıştım.
Ben aslında hep söylerim başkanım. Yani mesaideyken mevzuata aykırı diye söylemiyorum.
Mevzuatta böyle bir madde mi vardı?
Yani vardır belki başkanım. Ben evde söylemeyi çok seviyorum aslında. Hatta ablamlar falan, ablamla eniştem şey derler. Seyfettin bir banyoya girse de vallahi kulağımızın pasını silse falan derler.
Hadi ya, o kadar yani. E söyle bir tane şimdi dinleyelim burada, hadi bakalım.
Şimdi söyleyeyim mi? Başkanım sesimi yormamam lazım. Ne olur ne olmaz nefesimi kontrol edebileyim diye söylememem lazım. Şimdi ben hemen radyoyu açayım size başkanım. T R T Name'yi açıyorum hatta, yol boyu güzel güzel dinleriz.
Seyfettin oğlum sen iyi misin?
İyiyim başkanım.
Ee, şurada müsait bir yere şöyle bir sağa yanaşsana, bir durdur arabayı.
Ne oldu?
Çek böyle. Şuradaki ağacı görüyor musun?
Görüyorum başkanım.
İşte o ağaç dert ağacı.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Yani ben öyle diyorum. Yani ne zaman canım sıkılsa buraya gelirim. Bu ağacın altında otururum. Derdimi ona anlatırım. Ama hiçbiri bir insanın seni dinlediği gibi dinleyemez. Bak şimdi beni baban yerine koyuyorsun ya. O zaman bir derdin olduğu zaman, bir sıkıntı olduğu zaman gel bana anlat. Ben dinlerim. Hem de çok iyi dinlerim.
Biliyorum başkanım. Çok iyi biliyorum. Sağ olun.
Hadi bakalım gidelim.
Burada mı yapılacakmış yarışma?
Evet. Konsepti öyle. Sen hiç izlemedin mi yarışmayı?
Yok vallahi ben izleyemediydim de izlerim artık.
Takılma sen, takılma gel. Aa, Selami.
Başkanım?
Kiraz. Sefer ne arıyorsunuz burada oğlum? Başkanım biz yarışmaya geldiydik. Yoksa siz de bizi desteklemek için mi geldiniz? Ee, Seyfettin de bu yarışmaya katılıyor da biz onunla birlikte geldik. Ha?
Ne?
Ne var ya, ben katılamaz mıyım yarışmaya?
Ya kardeşim, kırk yılın başı bir yarışmaya katılak dedik. yirmi üç Nisan müsameresine çevirdiniz ha? Ya oldu olacak bir de koro yapalım istersen. He, tam olsun. İster misin?
Ay Selami. E sen de farklı değilsin yani. Bence kendine bak istersen.
Öyle mi?
Evet, bu adil bir yarışma ya. Her vatandaşımız kendi hür iradesiyle bu yarışmaya katılıp türkülerini söyleyebilirler yani.
Bir kasabadan bu kadar şarkıcı çıkmaz ama. Adeta toprağından yetenek mi fışkırıyor dercesine.
Ne oluyor ya? Gard başkan.
Ee, merhaba. Biz yarışma için gelmiştik.
Maalesef yarışma iptal. Mekanda bir problem çıktı.
Problem çıktı.
İptal mi?
Maalesef evet. Galiba ufak çaplı bir yangın çıkmış. Çekimleri sanırım iptal edeceğiz.
Geçmiş olsun.
Aa, çok geçmiş olsun. Biz de çok hevesle gelmiştik ama tabii sağlık olsun.
Kiraz Hanım size de zahmet verdik ama görülmez kaza.
Sizin canınız sağ olsun beyefendi. Adeta cana geleceğine mala gelsin dercesine.
Siz kimsiniz?
Selami Ferses. Ben de katılacaktım da yarışmaya.
Öyle mi? Size de zahmet vermiş olduk.
Estağfurullah ya.
Ee, şöyle bir şey yapsak. Yani biz e, sizi kasabamızda misafir etsek. Yani belediye olarak da yardımcı oluruz. Yani hem kimse mağdur olmamış olur. Hem konseptimize de uygun. Ne dersiniz? Hı?
Ne güzel düşündünüz başkanım ya.
Vallahi kaymak gibi de sahne kurarık ha. Yemin ediyorum ya kurarık.
Çok güzel düşündünüz başkanım.
Bilemedim. Bize uyar ama Öykü Gürman Hanım kabul eder mi bilmem ki. Sonuçta sanatçımız o.
Ha, kabul eder canım, niye etmesin? Yani sonuçta konsepte de uygun. Mis gibi kasabamız var bizim değil mi? E, e, buyurun gelin biz misafir edelim size, ağırlarız. Siz ikna edersiniz. Buyurun.
Ya hem de böyle çok güzel bir bayram anısı olur.
Tamam. Gedel'le yapalım o zaman bu yarışmayı.
Harika. O zaman Öykü Hanım'a hemen haber verelim. Harika. Hadi hep birlikte Gedelli'ye geçelim o zaman. Buyurun. Hadi.
Siz ikna edersiniz, siz şey yaparsınız siz tamam.
Siz evet.
Ha, ben size güvendim, o göz var sizde. O göz var.
Seyfettin, oğlum aracı hazırla.